Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl edit yaptıklarımı göstereceğim. CapCut uygulamasından uyguluyorum. Yani CapCut galiba CapCut diye okunuyor ama CapCut diye yazılıyor. Böyle yeni projeye basıyoruz. Oradan kendimiz tasarlayabiliyoruz. Burada kendi tasarlıyor ama biz fotoğraf falan seçebiliyoruz. Şimdi ben buraya basacağım, fotoğraf seçeceğim, sonra geleceğim. Seçtim galiba. Aynen seçtim fotoğraflarımı arkadaşlar. Şimdi şurada efektler yazıyor, bakın. Şurada. Oraya basıyorsunuz. Sonra burada video efektleri yazıyor. Ben hiçbir tamamının şeyi üstünü böyle falan yapmadığım için, yani Google'dan öyle almadığım için video efektlerini kullanmak istiyorum. Vücut efektleri de onların böyle bu şekilde vücutlarına oluyor olan efektler. Şimdi video efektlerine bastım. Ben burada trendleri kullanıyorum. Favori ekle falan, onları, şunları hiç kullanmıyorum. Bence arkadaşlar siz de temel yok trend kullanın. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane liste için seçip geliyorum. Arkadaşlar şu an düşünüyorum. Acaba şu yayınlanan aşk mı yoksa şuradaki kalbimi alsam karar veremedim. Hemen karar verip geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ben en çok elektrikli bir şey mi nedir onu seçtim. Şimdi onu yapıp geliyorum şimdi hemen. Evet arkadaşlar, bastım elektrikli ne bileyim neyi. Sonra şurada ok işareti var gördüğünüz gibi. Ona basıyorum ve burada ilkten böyle duruyor arkadaşlar. Onu istediğiniz yere şöyle kaldırarak bu şekilde şöyle onu tutarak çekerek istediğiniz gibi istediğiniz yere götürebilirsiniz. Şimdi ben Lisa'ya koyacağım bu efekti. Biraz şöyle dursun ki tam Lisa'ya gel. Tamam. Oldu galiba. Bakalım. Bakıyorum. Oldu arkadaşlar. Şimdi Rose için bir seçeceğim. Gene geçtim arkadaşlar. Efekt yerini ve şu şok dalgasını aldım. Oha! Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burada gene ok basıyoruz. Sonra onu götürüyoruz. Ah çok götürdüm. Şöyle Rose'ye götürüyoruz. Bakalım olmuş.
Oo, ama biraz ağır çekime almıyor mu? Bak şimdi burası nasıl hızlanacak birden. Hoppa, gördünüz mü? Şimdi Jennie'yi ne seçsek? Şu kelebeği mi seçsem? Ona da şuradaki pırıltıyı seçelim. Çok güzel durur. De sen neden sona gittin ya? Şöyle. Aynen. Öyle de buraya kadar değil yani. Biraz alalım. Evet. Ben eskiden çok kötü yapıyordum. Şöyle en baştan şuraya azıcık getir. Hatta şunu da şöyle getirelim azıcık. Şunu şöyle getirelim. Oh, güzel olmuş. Video efektlerine her zamanki gibi hemen giriyorum. Bu dönen kelebeği Jisoo'ya denemek istiyorum. Şöyle dönen kelebeği sonuna kadar götüreceğim. Şöyle yeterli sonu. Şöyle parla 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 parla. Evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorum. Sonra şurada gördüğünüz gibi yukarıda şöyle bir ok var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Sonra böyle dışa aktarılacak. Dışa aktarana kadar kapatayım videoyu, bekleyelim. Bitmek üzere. Bitti sayılır şimdi. Bitti, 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 bitti. Evet, bitti galiba. Yani bitti. Şimdi arkadaşlar dışa aktarıldığına göre şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi seçenekler var. Nerede paylaşacağınız. Ben burada diğere basıyorum YouTube'a yollamak için. Diğer. Sanki ciğer diyorum. Basıyorum. Sonra burada gördüğünüz gibi YouTube var. Sonra YouTube'a basıyoruz arkadaşlar. Sonra bu şekilde oluyor ama şarkı koymayı unutuyorum ben. Ben buna şarkı koyacağım. Size de sürpriz olsun hadi şarkı. Oha, sonda mı oluyor? Bekleyin bir dakika. Bakın arkadaşlar, sonda kelebekli olmuş. Tamam arkadaşlar, ben şimdi videoyu bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Size sürpriz olacak şarkı.